Kalmış mı?
Döneri bugün biraz bol tak. Hepinize afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Murat Şefim, dünkü o vakanın önüne geçince ekmeğin çıkışını tam göremedik. Fark edilmiyor. Heyecanda değil de panikten fark edemedik o anda. Yani panik değil de o anda hani o durumda evet. Kimsenin ne yaptığını bilemedi. Ama Allah'a şükür herhangi bir sıkıntı oluşmadı. Şahıs buradan sağ salim çocuklarına, ailesine kavuştu. Şahsın biri boğazını tutmuş, nefes alamıyor. Yani ölüm ile yaşam arasında gidip geliyor. O esnada ben nefes borusuna yemek kaçtığını zaten anladım. Anlayınca da onu kendime doğru çektim, masadan kendime doğru çektim. Heimlich hareketiyle bir 5-6 kez müdahalede bulundum. Ondan sonra sırtına da vurarak yemek nefes borusuna kaçan yemeğin dışarı çıkmasına sağladım. Evet. Onu anlatamazsın. Yani sözlerle anlatamazsın. Hele hele bir de yani müdahale ettiğiniz şahıs eğer hayata tutunduysa, yaşadıysa ki ne mutlu size. Zaten o duyguyu anlatmak mümkün değil. Evet, çünkü ben hani o duyguyu gerçekten o sevinci anlatamam yani. Kelimelerle ölçülmez diyebilirim size. Valla zaten bu olay sonrasında dün saat yaklaşık 3'e kadar telefonlar durmadı. WhatsApp'tan gelen mesajlar durmadı. Tebrikler durmadı. Bayağı bir tebrik aldık yani. Yani burada başta yemek sektörü olmak üzere tüm vatandaşlara çağrımdır. Bu tür vakalara müdahale etmeleri için kesinlikle yani bu Heimlich hareketini bilmeleri şart.
Yani hayat kurtarabiliyorsunuz. O anda mesela bazen yani bilinçli bir şekilde yapıldığında hayat kurtarabiliyorsunuz. Bundan yaklaşık bir yıl önceydi. Tekrar babayla dört arkadaşıydı. Bir tane ufak çocuk yanlarında vardı. Yani yaklaşık 3-3,5 yaşlarında bir çocuktu. Şimdi de onun da nefes borusuna yemek kaçtı. O esnada yani baba hiçbir şey yapamadı. Arkadaşlar da hiçbir şekilde müdahale edemedi. Çocuğu alıp tekrar yani kollarımın arasına heimlich hareketiyle tekrar sırtına da vurarak onun da nefes borusuna kaçan yemeğin dışarı çıkmasını
Sağladınız.
sağladık. Evet.
Evet.
Hazır falan yapmışsınız.